Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Ekim ayının 8 ile 14'ünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet. Arkadaşlar burada ayrılık konuları gözüküyor. Yani sizin ayrıldığınız ilişkinizde bir geri dönüş alacaksınız. Yani bu insanın bunu çok düşündüğünü görüyorum. Fakat sizde bir olumsuzluk hissediyorum. Yani siz önceki gibi olmayabilirsiniz. Bu insana artık güvenmiyor da olabilirsiniz. Hani bu durum ilişkiyle alakalı. Ya bunu eşinizle olan birlikteliğinizde yaşıyorsunuz ya da işte aklınızdaki kişiyle, yani bekarsan da işte hayatına göre dinle beni. Ama burada kesinlikle ayrılık mevzuları gündemde ya da işte aranızda sorunları çözmek isteyeceğinizi görüyorum. Çok düşüncelisin İkizler Burcu, çok düşüncelisin ve yol arıyor bu insan. Yani sana gelme yolu arıyor yani ve senin barışma isteğini de görüyorum. Her ne kadar kızsan da yine de bir konuşmalar geçecek aranızda. Evet, burada elini kolunu bağlamış birisi var. Bu kişi yardım etmek istiyor ama bilinçli olarak kendini kapatıyor size. Yani bu ailenizden birisi olabilir. İmkanı varken ya yardım etmiyor ya da işte imkanı varken senin istediğin bir şeyde aynı fikirde değil. Ama bilerek yapıyor. Yani seninle inatlaşan birisi bu. Ailenden birisi olarak gözüküyor. Şimdi senin biraz fevri davranışlar yapmaman gerek İkizler Burcu. Yani isteklerinle alakalı bir şeylerin kabul olmasını istiyorsan ve kendi imkanların yoksa birilerinden destek istiyorsan biraz davranışlarına dikkat etmen gerekiyormuş. Çünkü bilinçli yapıyor. Karşındaki insan ya senin davranışın ya kelimen ya sözüne karşı bunu yapıyor gözüküyor. Evet canlarım. Şu an ne sorun yaşıyorsan ailesel, yani bunu biraz düzeltmeye çalış ya da üzerine gitme konuların İkizler Burcu. Şimdi senin sevineceğin bir haber alacağını görüyorum. Bu işle alakalı, yani bir başvuru yapmışsın sanki de bu haberin gelecek. Hatta birkaç yere de başvurmuş olabilirsin ama bir tanesi olumlu gelecek gözüküyor. Senin düşüncelerin de biraz olumlu olması lazım. Umutsuzluk yapma diyor bakın. Umudunu hiçbir konuda yitirme. Şansın çok açık. Bu hafta eline geçecek bir para seni rahatlatacak. Bu parayı bekliyorsun ama gelmemiş eline, daha gecikmiş yani arkadaşlar.
Kredi başvurusu yapanlarınız olmuş sanki, burada da olumlu cevaplar alınacak diyor. Bakın senin bir dua ettiğini, bir isteğin olduğunu görüyorum ve bir niyetin de var. Yani senin şu günlerde ne istemen gerekiyorsa istemen lazım İkizler Burcu. Çünkü neden? Öyle bir süreçten geçiyorsun ki ne dilersen o olacak gibi, doğru zamanlama diye bir süreçtesin ve isteklerinin önü açık. Harekete geç. Yani erteleme. Ne yapmak istiyorsan. Mesela diyelim ki örnek veriyorum, bir işe mi girmek istiyorsun? Bu hafta yapabilirsin bunu. Harekete geç. Yani tembelleşme. Birine adım mı atmak istiyorsun? Yani senin haksız olduğun konuların varsa bu hafta bu adımı atabilirsin. Tabii ki bir kırgınlık varsa hemen düzelmez ama en azından attığın adım düşünülür diyor bakın. Yani karşı taraftan bir cevap eninde sonunda alırsın. Ama haklı olduğun konuda adım atmalısın. Pardon, özür diliyorum. Haksızsan adım atmalısın. Yani sen bir haksızlık yaptıysan birine adım at lütfen. Doğru zamanlama olarak hani bu zaman gözüküyor demek istiyorum. Öte türlü bekle. Şimdi senin burada bir yol yapacağını, bakın tam yol bu burada. Bir yol yapacaksın. Bu yol çok temiz ve mesafeli. Yani yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir ve bu yola çok gitmek istiyorsun. Belli bir sebepten dolayı da gideceksin. Eğer aklında yoksa bir yere gitmekse ansızın çıkabilir böyle bir yol. Sevdiğinle devam eden beraberliklerde ya da evliliklerde bir anlaşma yapacaksın sevdiğinle. Yani ilişkinde beraberliği devam edenler için bir yere gitme planları yapılabilir. Ya da işte izin gününüz varsa bunu değerlendirmek isteyebilirsiniz. Baş başa vakit geçirmek isteyebilirsiniz gözüküyor. Burada evlilik teklifi alanlarınız olmuş, bunu da düşündüğünüzü görüyorum. Ya da böyle bir teklif bu hafta alabilirsiniz. Güzel giden beraberlikler de gözüküyor arkadaşlar. Hepinize göre aynı şey geçerli değil çünkü. Zaten işaretlere göre de yorum yapıyorum. Lütfen uyanları aldım, kabul ettim deyin. Şimdi sinsi bir insan var. Kendine dönmüş. Yani sinsiliği artık ne art niyeti varsa kendine doğru dönmüş. Bu kişi yanlışıyla yüzleşiyor. Sana yanlış yapan birisi olmuş sanki. Bu yakın bir süreçte de olmuştur ya da geçmişte yaşandıysa da kendine dönmüş yanlış ya da vicdan yapıyor arkadaşım. Ama diyor ki bakın adalet senden yana, kim seni kırdıysa, üzdüyse şu an sıkıntısını yaşıyor. Belki bunu görüyorsun, duyuyorsun, belki görmüyorsun ama ben burada bunu sana söylüyorum arkadaşım. Bakın burada sürüngen bir hayvan var ve dili dışarıda. Yani bu bir laf etmiştir, senin hakkında konuşmuştur, dedikodu yapmıştır, olumlu bir şey dememiştir. Bu sebepten dolayı bile görüşmüyor olabilirsin.
Kırgınlıkların da var. Yani birileriyle kırgınlıkların var. Belki de bunu yeni duydun, gönül koydun. Çünkü dil dışarıda, sürüngen bir hayvan var. Birisi dedikodunu yapmış. Ha, bu da kendine dönecek. Evet arkadaşlar, kim ne yaparsa kendine yapıyor, unutmayın. İyi niyet de size geri gelir, kötü niyet de size geri gelir. Yani birisi size bunu da yapıyorsa aynı şey o kişiler için de geçerli. İyi niyetinizi asla bozmayın derim ben. Şimdi sevineceksin. Aşk anlamında kalbinde bir boşluk var. Küslüklerde de bir boşluk hissediyorsunuz. Yani bu insanın boşluğunu. Ama karşı taraf da senin için aynı. İki taraf da birbirini hissedip beklemede. Adım atılmıyor. Ama kalbin boşsa da yani bu haftanın sonunda özellikle bir adım alabilirsin, bir teklif alabilirsin. Birisi buna da vesile olabilir. Kesinlikle olumlu gelişmeler görüyorum. Devam edelim. Tabağa bakalım biraz da. Evet. Geciken neyiniz var? Geciken bir durumda üzüntün var. Yani olumsuz bir cevap mı aldın sen? Gecikmiş de olabilir, olumsuz da cevap almış olabilirsin. Çok istediğin olmamış sanki. Buna üzülme. Başka bir kapın açılıyor diyor bakım sana. Yani üzülme. Bu sıralar neye üzüldüysen, ne geciktiyse bunun bir sebebi, bir nedeni var diyor bakım. Senin göremediğin. Başka bir durum olacak çünkü senin için daha hayırlı başka bir konu olacak. Ya artık ne istiyorsan. Şimdi şaşıracağın bir haftadan geçeceksin. Yani bir iki şaşıracağın haber alacaksın. Bu kimle alakalı bilemem ama iletişimde olduğun kişilerle alakalı seni şaşırtacak durumlar olacak. Bir de canlarım benim, burada bir coşku, bir kutlama, bir sevinç var. Yani böyle bir sıkıntı anında da bu mutluluğu yaşayacaksın. En zor anında bir para eline geçecek. Ama en zor anında, çok zorlandığın bir dönemde ya bir yerin satışıyla alakalı ya birisinin desteğiyle alakalı kesinlikle sen bir rahatlayacaksın ve kutlama yapacaksın. Çok şükür deyip. Evet, yemek var burada, yemek üstü diyorum. <laughs> Arkadaşlar yani burada bir masa etrafında birkaç kişi var. Yemek ortamı olabilir. Birkaç kişiyle böyle bir program yapacaksınız. Bunlar sevdikleriniz, aileniz olabilir. Güzel vakitler geçirileceğini görüyorum. Ayrıyetten küçük küçük yeşil yeşil böyle fidanlar var. Hani böyle küçük küçük fidanlar daha yeni yeşerir ya. Yeni fidan verir ya arkadaşlar. Ama bu ağaçlanmış gibi. Hani küçük olmasına rağmen böyle verimli, yani verim vermiş sanki. Hani mesela ağaç olmadan verim vermiş gibi öyle düşünün. İşte Bir anda hızlanabilir. Senin böyle bir sevincin olacak, bir kısmetin olacak. Mücadele ettiğin bir konuda belki de yeni bir işe girdin. Çünkü bu daha fidan ya arkadaşlar. Bir anda da meyve vermiş, yeşermiş gibi. Kısa yoldan bir para kazanacaksın. Yani çok kısa sürede ya da bir başarı elde edeceksin ve gelirin artacak. Yani buna işaret bu. Yani uzun süreyi beklemene gerek yok. Bir anda verim alacaksın. Çalıştığın bir durumda, emek verdiğin bir konuda. Çok güzel çıkmış. Bakın ve sizin bir kelimeler çıktığını görüyorum sizden. Yani nasıl desem, dile getirdiğiniz bir sayı frekanslarınız var gibi. İkizler Burcu çok net görüyorum. Bunu bazılarınız yapıyor ve düzenli. Ve inanarak yaptığınız için de sonuç alacaksınız. Yani ne yapıyorsanız düzenli yapın. Fayda göreceksin. Ayrıca hastan iyileşecek. Bir hastan var. Bu ailenden, yakınından birisi belki ameliyat oldu ya da olacak gibi duruyor olmadıysa. Bu kişi de iyiye gidecek arkadaşlar. Yani sağlığını çok ertelemiş ve şu an onlardan dolayı sıkıntıları var. Yani ertelediği konular hepsi bir araya gelmiş şu anda ama iyiye gidecek. Bir tedavi görüyor gibi. Senin de üşütme durumların var. Eklem ağrıların olabilir, bacak altı ağrıları çekebilirsin. Ya çok yoğunsun çalıştığından ya da gerçekten böyle ağrıların var. Bununla alakalı da doktora git gel yapabilirsin. Ve göz yorgunlukları çıkmış. Gözünü de dinlendir arkadaşım. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.